Bir güzel yemek tarifi alıyorsunuz, biliyorsunuz ama yemek yemiyorsunuz. Staj yemek yememek gibi bir şeydir. Yani staj yaptığınızda yemeği yersiniz. Tarif alırsınız, yemek tarifini. Ama staj yapmazsanız eksik kalır. Staj yemek yemek gibidir. Yani o tarifini aldığınız yemeği yemek gibidir. Tadını, her şeyini bilirsiniz. Ne kadar ihtiyaç var? O kadar çok ihtiyaç var ki. Eğer odyolog çok olsaydı Türkiye'deki işitme kayıplı çocukların oranı çok az olurdu şimdi. E, tanılanıyor ve eğitim alamıyorlar. Veya tanılar geç tanılanıyor. Her bir Van'da da bir odyolog olsaydı, işte Diyarbakır'ın bir şey bir köyünde de odyolog olsaydı, şu an dil ve konuşma problemi olmayan çocuklarımız olurdu. Nerede? Belki binde bir olurdu. Ama şu an oranımız çok yüksek. Ee, bu zamana kadar yüksek lisans ve doktora ile biz odyolog aldığımız için hiç e, neredeyse hiç odyologumuz yok gibi bir şey. yirmi beş tane odyolog var neredeyse ortalıkta. Toplasan ortalama iki yüz var ama iki yüzün e, işte ellisi bu alanda çalışmıyor, yüz ellisi bu alanda çalışıyor ama onlar da hep merkezlerde. Yani Türkiye'nin genel bölgelerine dağılmış bir odyolog yok. E, devlet hastanelerinde kulak burun boğaz odyoloji birlikte çalışır zaten. Devlet hastanelerinde kulak burun boğazla birlikte odyoloji kliniklerinde, özel e, işitme kliniklerinde çalışabilirler. Özel hastanelerde çalışabilirler işitme kliniklerinde. Dil ve konuşma merkezlerinde çalışabilirler. Dil ve konuşma ile ilgili özel eğitim merkezlerinde çalışabilirler. Devlette işitme ile alakalı Sağlık Bakanlığı çalışabilirler. Bunun dışında ses bozukluğu alakalı kliniklerde çalışabilirler. E, denge bozukluğu ile alakalı kliniklerde çalışabilirler.